Arkadaşlar selam. Bugün böyle kötü bir günde ilk defa iyi bir haberle karşınızdayım. Sonunda YouTuber'ların o çok istediği özellik YouTube'a geldi. YouTube artık Türkiye'deki deprem için bağış topluyor. Ve merak etmeyin, bu para asla bize gelmiyor. Burada da yazdığı gibi bu para YouTube tarafından toplanıyor. Biz sadece bu etkinliği sizlere duyurabiliyoruz. Bu etkinlik adına videolar yapabiliyoruz. Ve elimizden geldiğince buraya bağış toplanması için yardımcı olabiliyoruz. Ben de bunu yapıyorum. Depremle alakalı tüm videolarımda şöyle dernek yazacak. Ki bu yüzden çok fazla içerik atacağım bunun duyurulması için. Ve bu videolarıma girdiğiniz zaman tam sağ kısımda, eğer ki telefondaysanız da burada bağış yap butonu olacak. Buraya tıklayıp bağışlarınızı yapabilirsiniz. YouTube hiçbir şekilde vergi almıyor. Bağışınızı yaptığınız zaman faturanızı e-mail adresinize gönderiyor. Bu şekilde de bir ekran çıkıyor. Ben bunu dün sadece toplulukta paylaşmıştım. Fakat şimdiden sadece benim kanalımda bile bin beş yüz dolardan fazla para toplandı. Toplamda ise altmış bin doların üzerinde bir para var. O yüzden bu süreçte elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Ve akşam saat on civarında eleştiri kanallarıyla beraber yayında olacağız. Deprem için bağış toplayacağız. Önemli duyuruları sizlere aktaracağız. Bu süreçte elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bağışlarınızı buradan yapabilirsiniz. Akşam yayında görüşmek üzere.